Hello guys, tekrardan merhaba. Şimdi eskideki olduğu gibi CandyCrusher'ı tanıyan birkaç arkadaş vardır. Tekrardan Rina'ya dönelim dedik. Bugün ne yapacağız? Üstümde gördüğünüz parayla kumara girmeyi düşünüyorum. Bir Range Rover'ımıza binelim. Huntley. Bugün kumar videosu çekme amacındayım. Eskiden ne güzel helper'dık, şimdi helper değiliz, o da var. Kumarda batacağız mı, katlayacağız mı hiçbir fikrim yok. Ama inşallah batmayız. Zaten zar zor kastık parayı. İsmim Kendi Welcher bu arada arkadaşlar. Tanışırsınız yakında. Rollere falan gireriz. İleride rol videoları falan da çıkar. Yakında istediğiniz videolar hakkında çekeriz bir şeyler bakalım. Şimdi kumarhaneye doğru mu gidelim? Başka bir şey mi yapalım? Kumarhaneye doğru gidelim ya. İleriden döneriz. Ulan yavaş yavaş sığır. Hey diye vardı da neyse hadi. İki. İşte bugün bu nasıl bir otostop çekiş? Bekle hemen alalım bunu da rol çıksın. Merhaba diyelim arkadaşlar şuna. Alalım yanımıza. Bakalım nereye gidecek? Nereye gideceksiniz? Gasp edilmeyiz umarım. Tanıyan vardır. Eskiden çok tanınmışlığımız var. Bir sene öncesine kadar beni tanımayan yoktu da şimdi eskidik. Eskilerde kaldık. Buyurun bırakayım diyelim şuna. Kilidimiz açık mı? Açık. Ne tarafa doğru bırakayım? Buradan sonra da kumarhaneye geçeriz. Katlarız katlarız. Ben güveniyorum. Bugün kesinlikle katlayacağım ya. Bugün kesinlikle katlayacağım. Ben inanıyorum. Ama cevap gelmedi arkadaşlar. Neden anlamadım. Ufak bir drop sorunu yaşandı. Neden bilmiyorum. Tamir kiti alacağım. Çok güzel bir terim. Sizler ne var ne yok? Hatırlayan var mı? Gelsin bir muhabbet edelim ya. Discord sunucumuza gelsin. Muhabbet sohbet ederiz. Tamir kiti aldıralım arkadaşımıza. Buyurun diyelim şöyle. Tabii ki tabii ki beklerim. Tabii ki. Ev dekorasyonu yapmayı düşünüyorum. Bakalım parayı katlarsak bir tane daha araç alabilirim. Bu Huntley'imiz var. Modlu Huntley, Range Rover. Şöyle göstereyim. Flatbed'i de şöyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar videoda şifre olacak. Bu şifre video ortasında, başında, sonunda bir yerde yapacağım bu şifreyi. Şifreyi yorumlarda belirten kişiye 10.000 lira para vereceğim. Çekiliş olacak yani. Şifremizi yaklaşık bir zamanda söylerim. Şunu hemen diyelim. Teşekkür ederim ilginiz için. Rica ederim. Telefon numarası. Hemen de istenmez ki telefon numarası ya. Hemen istenmez telefon numarası diyelim. <clears throat> Şifremiz de arkadaşlar telefon olsun bakalım. Telefon yazıp IC isminizi yazın. Diğer video başlangıcında açıklayacağım ve IC olarak ona yapacağım. Tabii ki olabiliriz. Fakat az sonra kumar oynayacağım. Oynayacağım. Aa, geride kalmış. Doğru, bu arkadaşımızın motoru vardı. Geri geri gidelim. Şöyle bıraktık. Bakalım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben de kendi Welcher. İyi günler. Şimdi kumarhanemize doğru gidelim. Batış yapalım bugün biraz. Bakalım nasıl batacağız. Ama umarım katlarız ya. Bu devirde de otostop çeken kaldı mı? Şöyle koyalım. Slash kilit slash motor. Evet, şimdi üstümüze tam 100.000 olsun. Benim totemimdir bu. Yatıralım parayı. 101.000, yok 102.000 75. Bakalım ne kadar o. Aa, yanlış oldu lan. Kaç kaldı üstümüzde? Giriş paramız kaldı. Para çekelim 100.000. 101, 2, 3. 10.000 seri seri oynayacağız. Şimdi girelim içeriye. Slash kumar. Yüklensin bakalım. Dur lan, daha yeni girdik. Adam kapıda nöbet tutuyor ya. Bununla girelim mi? Maskeli ama hadi girelim bakalım. Bismillah. Döndür. İlkten battık gibi. Seri seri oynayalım. Bakalım. Batıyoruz. Batıyoruz.
Maske takınca daha mı şanslı oluyoruz ya? Kazanıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle deneyelim. Hatta hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Mouse'umuzla deneyelim. Ay ay. Katlayacağız gibi ya, ben güveniyorum. Bugün kendime nedense çok güvendim. Anlamadım. Adamın üstünde ne kadar para var acaba? Katladığımız gibi
User in your channel timed out.
zaten 10.000'i size hediye edeceğim. Ama batacağız gibi. Üstünde ne kadar para var bunun ya? Seri seri oynayalım. Zaten 70'e falan düştüğün zaman birden bir çoğalıyorsun arkadaşım. Anında kazanıyorsun. Şu an bakalım eşit gidiyor. Eşit gidiyor dediğimde 50k battık. 70, 80, 90, 100, 110, 120. Evet, dediğim gibi. Hadi bakalım, bismillah. Helper alımları olsun, yine helper olacağım. Geçenkinde girdim.
User entered your channel.
Geç girdim ama ondan dolayı kazanamadık. Salladım birçok soruyu. Devlet video LSC'ye girdik. Onu çekeceğiz. Kafamda fikirler var yani. Katlıyoruz gibi ya. 140'ta çıksak mı, ne yapsak? Yok ya, batana kadar oynayacağız dedik. Hadi döndür. Ne yaptı böyle ya? Bekledi, taktik mi yaptı, ne yaptı? Uzun süren bir kumar. Enteresan ama yapacak bir şey tabii ki de yok. 100.000'le girmese miydik ya? Hay. Bundan sonra da ne çekeriz? Size bağlı videolar çekeriz. Şu kumarda bir batalım. Ya da kazanalım. Ya ama haydi. Çok stabil gidiyor maç ya. Kendimi kaptırdım maç dedim, anlamadım. Bu arada ekibimiz var. Ekipten bahsedeyim biraz. Ekip şu an 5-6 kişilik. Battık. Battık. Ekibine sokayım ha, battık. Ekip şu an 5-6 kişilik. Hepsi Rina oynuyor. Hep beraber takılıyoruz yani, öyle diyeyim. Katılmak isteyen varsa Discord adresini atacağım zaten aşağı, gelsin buyursun aramızda. Tek oynamak sıkıcı biliyorsunuz oyunu. Battık mı? Hadi ondan çevirdik. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hadi ama hadi batmayalım. Senin ananı avradını sikeyim.
Tamam.
Hızlı ol Yağmur, hızlı.
Tamam.
Hadi.
Ah!
Battık. Evet. Çok kötü battık. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben şu köşede azıcık ağlayayım. Neden böyle oldu bu ya? Batmamamız gerekiyordu ya. 16K paramız kaldı ya. 16K para ne demek ya? Crack ya. Komaya sokacağım kendimi. Neyse. Bugünlük böyle olsun. Artık 2 gün sonra kasarız yine 100-150K. 100K ile yine gireceğiz. Ne yapalım? Oyunumuzun zevki bu. Şöyle hüngür hüngür görüşürüz diyeyim ben sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok kötü bir batış videomuz oldu. Beğenip abone olursanız içimin yağları erir az da olsa. Kendinize iyi bakın. Bye Screw.